Sizlere Minecraft'ın nasıl indirildiğini göstereceğim. Açıklama linkini açıklama kısmına nasıl indirildiğini linke koyacağım. Şimdi buraya tıklıyoruz. Biraz bekleyelim arkadaşlar, indiriliyor. Evet. Şimdi arkadaşlar indirildiğine göre şimdi açalım. Arkadaşlar siz kurulumu yaparsınız. Ben daha önce indirdim, denedim. İşe yaradı. Arkadaşlar ben açıyorum kendi Minecraft'ı. Açılıyor. Evet, açıldı. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey göreceksiniz. Arkadaşlar şimdi buraya tıklıyorsunuz. Hesap <clears throat> oluştura basıyorsunuz. Şimdi buraya basıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. İstediğiniz adı koyabiliyorsunuz. Mesela ben böyle koyacağım. Hesaba ekle diyeceğim. Bakın arkadaşlar şimdi gene buraya basıyoruz. Şimdi arkadaşlar şimdi size modların nasıl indirildiğini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bakın şu Forge yazan yere basacaksınız. İstediğiniz herhangi bir sürümde olabilir ama Forge F-O-R-G-E yazması şart. Optifine yazsa da bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar şimdi buraya girelim. Ben şimdi Google'a gireceğim. Girdim. Şimdi buraya yazdığım şeyi yazıyorsunuz arkadaşlar. İlk siteye giriyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buraya tıklıyorsunuz. Minecraft fotoğrafına. Şimdi arkadaşlar orası önemli. Eğer mod paketi yüklemek istiyorsanız hiçbir şey değiştirmeyin. Buradan seçin mod paketinizi. Ama eğer sadece bir tane mod indirmek istiyorsanız buraya tıklayın. Mod yazan yere. Şimdi arkadaşlar buradan herhangi istediğiniz bir modu yükleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben size göstereceğim şimdi. Evet. Biraz bekleyelim.
Evet arkadaşlar, indirildi. Şimdi önemli kısım bu. Buna izin vereceksiniz. Java'yı yabancı gördüğü için böyle şey olarak görüyor. <clears throat> Yabancı olarak gördüğü için normal. Durun arkadaşlar ya. Durun arkadaşlar. Ekranı hemen düzeltiyorum. Durun. Evet, düzeltiyorum. Evet, düzelttim arkadaşlar. Şimdi buraya tıklıyorsunuz. Bunu buraya taşıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu modu nasıl çalıştıracağız? Bu çok basit arkadaşlar. Şimdi Google'la bizim işimiz kalmadı. Şimdi arkadaşlar şey giriyorsunuz buraya. Oyun klasörü yazan oyun klasörünü açıyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Sonra da aşağılara gidiyorsunuz. Mod yazan yere tıklıyorsunuz. Sonra da ben daha önce modlarımı yükledim. Burada duruyor. Ben o modu koymayacağım. Modlarım bozulabilir çünkü. Şimdi oyuna bakın arkadaşlar, indirdiğiniz modu bu dosyaya taşıyacaksınız. Bu şart. Şimdi arkadaşlar o klasörle işiniz bitmişse o oyuna girip oynayabilirsiniz. Ama arkadaşlar gene söylüyorum, Forge olması gerekiyor. Ayrıca o indirdiğiniz modun da aynı sürümlü olması gerekiyor. Yani arkadaşlar mesela siz Forge 1.12.2 oynuyorsunuz ama 1.15.2 sürümüne ait bir mod indirdiniz. İşte o Minecraft açılmaz. O mod hiçbir şeye yaramaz. O yüzden oraya çok dikkat edin. Şimdi arkadaşlar video bitmeden önce size bir kanal tanıtacağım. O kanalın adı Muzaffer Alikaya. Tanıştığım bir kişi. Şimdi arkadaşlar onun kanalını size göstereceğim şimdi. Kanalın <clears throat> linkini de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Burada buraya Muzaffer Alikaya yazalım. Durun. Tamam. Şimdi arkadaşlar buna kesinlikle abone olun ha.
Yani bu güzel. Güzel bir kanal. Küfür yoktur. Böyle öğretici şeyler de var. Böyle. Siz de arkadaşlar bu kanala da benim kanalımı da abone olmayı unutmayın. Ve videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz, işinize yaramıştır. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atıp bana destek olmak için de <clears throat> abone olmanız yeterlidir. Evet. Ve görüşürüz.